Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir tane takipçim yine maç istedi, arkadaşlık maçı yapalım dedi. Kabul ettim ve takımının gücü 5066. Şöyle bir takımı var, güzel bir takımı var. Neredeyse 90, evet 97'den aşağı oyuncusu yok. Çok güzel bir takımı var. Bakalım ona karşı neler yapabileceğim. Takımı güçlü ve maçta sıralamasında da derecesi 1100'lerde. Derecesi güzel bir derecesi var. Takımı da güzel. Bakalım etkili olabilecek miyim? Sistemi değiştirdiğim için şu an takım ruhum 80 küsürlerde. Takım ruhu da önemli tabii ki. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? En azından kolay lokma olmadığımızı göstermeye çalışalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Uzun oynadı. Vidal'le kestim topu. Ortada Pizzi'ye verdim. Köşeden Ronaldo top istedi. Ronaldo'dan Depay'a. Depay dönebilir mi? Van Dijk. Van Dijk orada uzun oynadı. Vidal'e gelmedi top. Tekrar uzun oynadı. Delight'ımız var bizim ama çok şanslı. Ronaldo'nun önünde kaldı top. Ronaldo gelişine abandı. Dönüşte top yine rakip oyuncuda kaldı. Ama topu dışarıya vurdu. İlk pozisyon ondan geldi. Biraz da şansı yanındaydı. Seken top Ronaldo'nun önünde kaldı. Evet, şöyle kısa başlayalım. Çıkarken top kaptırmak istemiyorum. Güzel. Ronaldo güzel. Hadi o pas atabilirsin. Ronaldo biraz daha aktif olmalı. Uzun oynadı yine Ronaldo'ya. Ronaldo'ya tekrar uzun oynadı. Bu sefer Ronaldo attı golü. İndirsem orada indirebilirdim aslında ama kırmızı kart görmek istemedim. Çünkü maçın daha başı. Maçın süresini de kısa yaptım. Evet, süresini uzatmamış. Neyse. Messi'yi görebilir miyim oradan? Geçmedi. Tekrar bir pas. Depay'a gelir mi o top? Gelmedi. Vidal'in önünde kalacak. Kalmadı. Hadi Pizzi. Evet, Pizzi ile giriyorum. Kendi şut çekebilir mi? Çok açtı ayağından. Faul var mı orada hoca? Faulü vermedi. Busquets'ten Messi oynadım. Messi pas atmakta geç kaldı. Şu topu alabiliriz. Evet, Pizzi'ye. Pizzi hani nerede? Taça gitti top. Dakika 20, çok kısa yapmış maçı. 1-0 yenik durumdayız. Şöyle Messi'ye doğru oynarken Joao Felix topu kaptı. Uzun oynadı. Asaldi'ye doğru Vidal'le topu kaptım. Ronaldo top istedi ama topu ayağına istedi. Topa hiç gitmeye niyeti yok. Yine uzun oynadı. Pası Ronaldo'ya verdi. Ronaldo ikinci golü attı. Güzel gol attı.
2-0 yaptı. Oyun stiline bakılınca büyük ihtimalle Ronaldo ve Messi, yani ileri uçtaki oyuncuları kontra atak özellikli oyuncuları. Bakın hemen hemen ileriyi düşünüyor. Oyuncular bizdeki Ronaldo ve Messi top kurma oyunu, top çevirme oyunu özelliğine sahipler. Onlar kontra atak. Çünkü hemen ilerisini, evet şundan bir şey yapabilir miyim? Ronaldo'dan güzel bir çalım. Şöyle güzel bir pas geçmedi. Geçseydi orada 2-1 yapacaktım. Geçmedi. Hemen Ronaldo'yu görür. Sterling'den soldan ilerlemeye çalıştı ama kestim. Evet, Pizzi ile aldım topu. Pizzi'den Depay'a. Depay onu atabilir ama kaleci kurtardı. Düşerken vuruşunu yaptı. Kaleci kurtardı. Evet, Messi ile bir korner kullanmaya çalışalım. 2-0 yenik durumdayız. Şöyle direkt dibine doğru giderse çok güzel olur. Olabilir. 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 Top defans oyuncusunun bacak arasından geçti. Arkada kaleci topu tuttu. Güzel bir pozisyondu. Vidal'le topun önüne geçtim. Uzun oynadı yine. Yine uzun oynadı Ronaldo'ya doğru. Güzel bir orta falso verdi. At onu hemen elinle, başlat oyunu. Şöyle uzaklaştırmaya çalıştım ama ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hadi biraz toparlanın bakayım. Biraz toparlanın bakayım. Messi'ye doğru uzun bir top ama defans oyuncusu güçlü çıktı. İlk yarı arkadaşlar 2-0 yenik durumda kapattık. İleride etkinlik gösteremiyoruz. Ne yapabiliriz diye düşünelim. Arka tarafa sarkabilecek oyuncum lazım. Şöyle bir sağ tarafı değiştirelim. Hücuma da santraforum Rashford'um var. Keşke diğer Rashford'u getirseydim. Ronaldo şimdilik dursun. Ofansif orta sahaya yanlışı koymuşum arkadaşlar. Pizzi'yi ofansif orta sahaya koymuşum. Takımı kurarken yanlış kurmuşum. Bruno Fernandes'i koydum şimdi. Ofansif orta sahaya Pizzi koymuşum. Sağ kanat oyuncusunu ortaya koymuşum yanlışlıkla. Sistemi değiştirince o geçmiş ofansif orta sahaya. İki tane yedik. Bakalım değişikliklerimiz işe yarayacak mı? Sağ tarafta Chiesa'yı kullanmak istiyorum. Bakalım olacak mı bir şeyler. Yine uzun oynadı. Mbappe'ye doğru bir top ve tek pasta golü attılar. Sistemini çok merak ediyorum arkadaşın sistemini. Çünkü büyük ihtimalle bütün oyuncuları bunun kontratak oyuncuları direkt ilerisini düşünüyorlar.
Güzel takım kurmuş. Tebrik ediyorum kendisini. Ben de çok riskli oynadım. 3-0 oldu. Tam bir hezimet yaşıyoruz şu anda. Campbell'la topu kesebilir mi? Messi orada. 8'e böldüm. Topa müdahale olacak. Çok güzel ama top kornere gitti. 3-0 yenik durumdayız. Hezimete uğramış durumdayım. Arkaya doğru orta yaptı. Chiesa ile topu alıp gidebilir miyim? Gideriz. Güzel. Desteğe kim geliyor? Rashford. Rashford'a kötü bir pas. Aslında daha kısa önündekine kullanabilirdim. Şöyle rakibe güzel bir pas attık. Ara pasıyla Ronaldo girdi. Şutu çekti. Kalecimiz kurtardı. Ronaldo güzel. Vur tekmeye adama. Adama da tekmeye de vuramadı. Kullan taçı bari. Şöyle ortaya doğru attım. Bruno Fernandes geldi. İkili sıkıştırma var. Şuradan Ronaldo'yu görebilir miyiz? Top taça çıktı. Kaleye şut dahi çekemedim. Çekemedim gibi hatırlıyorum. Kaleye dahi şut çekemedim. Bir gol atabilir miyim? En azından şeref sayısı atmak istiyorum. Top kimde? Van Dijk'te kaldı. Yine uzun oynadı. Yine tam adamın ayağına ve 4-0 oldu. Hezimet yaşıyoruz arkadaşlar. Tam anlamıyla hezimet yaşadık. Şu anda 4 tane yedik. Daha 69. dakika. Hiçbir varlık gösteremedik. Arkadaş güzel oynuyor. Şöyle Rashford'a doğru uzun oynadım. Rashford alabilirsin o topu. Yine uzun oynadı. Yine defansın arkasına Mbappe sarktı. Yani çok ilginç. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Bunun teknik direktörü dahil hepsi kontra atağa yönelik oyuncular diye tahmin ediyorum. Çünkü defansın arkasına her atılan top golle sonuçlandı. Neredeyse bütün toplar defansın arkasına tekrar uzun oynayacak. Bakın tekrar uzun oynuyor. Güzel takım kurmuş. Kontratak oyuncularını yerleştirmiş. Büyük ihtimalle teknik direktör de kontratak oyununa yatkın bir teknik direktör. Aşinalığı da yüksektir. Yine uzun oynuyor. Sistem belli. Uzun uzun toplarla geldi. Bu sefer atamadı. 5-0. Yenik durumdayız. Uzun oynayacağım. Artık yapabilecek bir şey yok. Kaleye dahi şut çekemedim. Kaleye dahi şut çekemedim.
Ortaya oynadım. Bruno Fernandes'den Vidal'e. Şöyle Ronaldo'yu görebilir miyim? Gördüm. Ronaldo ama yürüyecek hali yok Ronaldo'nun. Yerde yatan Ronaldo'ya bir pas. Evet, yine uzun oynadı. 5 tane yemişim. 6'yı da yesek önemli değil. Ve 5-0 bitti arkadaşlar. Tanga Kalabanko'yu tebrik ediyorum. 5-0 kazandı. Takımı çok güzel. İstatistiklere bakalım. Takımı görebiliyor muyuz tekrar? Tam olarak incelemedim. Sistemini gördük zaten o videonun başında. Evet arkadaşlar, arkadaşı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadı. 5 tane gol attı bana. Kaleye dahi gidemedim. Takımı çok iyi. Uzun toplarla defansın arkasına sarktı ve çok güzel oynadı. Videoyu burada sonlandıralım. Bugün hezimet günü oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.